Selahattin Demirtaş geçtiğimiz akşam PKK silah bıraksın çağrısı yapmış ama bu çağrıyla silahın bırakılmasının mümkün olmadığını da ifade etmişti. Bugün bir gazeteye verdiği röportajda ise şunları söyledi. Belki HDP'den silah bırakma çağrısını duymak insanlara iyi geliyordur. Tekrarlamaya devam ederiz. Bizim kesinlikle savaş ve silah istemediğimize toplum emin olmalı. Biz silaha güvenerek ya da siyasi faaliyetlerimiz silahla lay lay lom gitsin diye bir tutum içinde değiliz. Tam tersi silahları bitirmeye çalışıyoruz. Çağrımızın belki böyle etkisi vardır. Yoksa silah bırakılacak değil. Toplumu kandırmayacağız. Bu çağrının peşinden gideceğiz. Müzakereyi başlatmak, Öcalan'la görüşülmesini sağlamak. Çünkü ancak Öcalan'ın çağrısı bir müzakereyle birlikte sonuç verir. Yoksa gidip Öcalan'a hadi çağrı yap denirse, ki yıllardır bu söyleniyor, o da muhtemelen benim söylediğimi söylüyor olabilir. Yaparım da etkisi olmaz. Yasası çıksın, silahlar nereye bırakılacak, bıraktıktan sonra ne olacak? Bunları konuşmak istiyor. Bu bir mafya örgütü değil, devasa bir siyasal sorundan ortaya çıkmış, dağa çıkmış bir örgüt var. Mafyaya silah bıraktırır gibi silahlarınızı bırakın, teslim olun gibi kuru bir hamasetten çıkalım.
Anlattıklarım beynine iyice yerleşmiş. Mafya kelimesini ben kullanıyorum.
Doğru hocam, hiç daha önce.
Benim dışımda kullanan yok.
Evet.
Ya şimdi Selahattin Paşa'yı tenzih ederim de bu yapılanma alenen bir mafya yapılanması.
Evet.
O Corleone'nin filmi <laughs> dikkat ederseniz, aman diyor çocuklara söyleyin kendilerini kaptırmasınlar falan diyor böyle. Mafyanın bir de böyle terbiyeli efendi olma özentisi de vardı. Böyle felsefe yapar.
Evet.
<laughs> Ondan sonra yani çok acayip bir hayat felsefesi hakimiyeti vardı. Öyle kültürsüz falan da olmuyor mafya. Yani onların bir özelliği oluyor. Hakikaten çok dilbaz olurlar.
Evet.
Ya Selahattin Paşa'yı tenzih ediyorum. Ya kardeş, silah bıraksana. Boş lafı niye söylüyorsun? Tamamen boş. Seni hiçbir şekilde kale almayacaklarına göre niye bu lafı söylüyorsun? Bir de senin partin PKK olmadan sıfıra gider. Derhal biter yani. PKK'yı çek, HDP tak düşer. Yani oyu sıfırlanır, 0,0'lı olur. Doğrusu bu. %13 tamamen şişirme.